Merhaba Teknofest ailesi. Bugün size projemizi tanıtacağım. Projemizin ismi Engelsiz Ayakkabı. Proje amacı: Engelsiz Ayakkabı isimli yazılım projemiz görme engelli tüm bireylerin yaşam kalitesini arttırmak amacıyla geliştirdiğimiz bir yazılımdır. Bu konuyu seçme amacımız görme engelli bireylerin mevcut problemlerini bir nebze çare olmaktır. Bu proje sayesinde takımdaki öğrencilerimiz yazılım konusunda kendilerini geliştirecekler, dijital becerilerini geliştirme konusunda ve topluma duyarlılık anlamında velilere ve öğrencilere örnek olacaklardır. Çözüm, ürettiği sorun, ihtiyaç. Görme engellilerin görme yetersizliğinden kaynaklı yaşadıkları olumsuzluklarını gidermek, onların sosyal yaşama uygun olarak yaşamlarını sağlamak ve günlük aktivitelerini kolayca yapabilmelerini sağlamaktır. Bu proje sayesinde görme engelli bireyler yönlerini kolayca bulabileceklerdir. Yerlilik ve özgünlük tarafı. Ülkemiz görme engelli bireylerin yönlerini kolay bir şekilde bulabilecek bir ayakkabının daha önce yapılmadığını fark ettik. Bu yüzden bu projeyi yapmaya karar verdik. Görme engelli bireyler baston veya başka bir araç kullanmak yerine artık bir ayakkabı kullanabilecekler. Şimdi takım arkadaşlarım kendilerini tanıtacak.
Merhaba, ben Gamze Günay, takımın iletişim sorumlusuyum.
Merhaba, ben Ayaz Buğruk, takımın tasarımcısıyım.
Merhaba, ben Çınar Akgönül, takımın derleyici toplayıcısıyım.
Merhaba, ben Çınar Tekin, takımın yazılımcısıyım.